Bir önceki bölümde ne oldu? Hazırsanız hızlıca hatırlayalım. Ferzan dev yumruğun önünde hiç acımadan zaman makinesini çalıştırmayı başardı. Üstüne üstüne geri döndüklerinde de tehlikeye atılmamak için kara delik adamlar aradılar. Ve dediğim gibi kötülük asla vazgeçmeyecekti ve dev yumruğu kaçırdılar.
Haberler haberler, dikkatli olun. Bilim insanları yeni bir tür keşfetti. Bu sabah sahaya düşen Speakerman kafası insanların dikkatini çekti. Eğer başka cihazlar olursa lütfen www.tamer.com'a adres girişi yapın. Hop. Öf dostum, kaç kere şuna sabitleyici ekle dedim. Bizim televizyon dans ediyor resmen. Üzgünüm dostum. Ama bu kafa ne ya kafası? Gerçekten ben de merak etmeye başladım. Benim de kafamı karıştırdı. Neyse dostum. En iyisi uyumak, zaten saat geç olmuş. Evet dostum, ben yatağa gidiyorum. Rüyanda beni gör. Woohoo. Aha, ben de geliyorum. Ha? Ha? Bir şey mi düştü? Bir şey düştü galiba. Ha? Işınlanma sesi mi? Bu da neyin nesi? Ha? Küçük bir speaker kafası. Bir dakika. Bu haberlerde çıkan sakın bir speakerman kafası görürseniz asla ona dokunmayın. Ya git be. Bu şeyi de merakla bırakmıyorlar. Orada. Bunun tek anlamı var. Silahlarımıza kuşanma vakti. Artık dünya tehlike altında olabilir.